Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Feride geçiyor. Feride Çalıkuşu adlı romanın ana karakterlerinden bir tanesi. Dönemin sosyal yapısına dair ipuçları içermektedir. Evet, bunu görebiliyoruz. Niteleyici sözcükler, niteleyici sözcükler niteleme sıfatlarıdır. Bunları da yine görebiliyoruz. Mesela e, baktığımız zaman e, bu ayrılık e, böyle düşünmemişti, böyle. E, sonrasında e, titreyerek düşünüyor. Nasıl düşünüyor? Titreyerek. Yani bunlar niteleyici sözcüklerdir. Öyküleme yapılmıştır. Evet. Dili sadedir. Evet. Ama mektup tarzında yazılmamıştır. Çünkü e, bu eser tamamen roman türündedir. E, mektup tarzında yazılan işte Handan gibi ya da Faust gibi eserlerde e, içerik e, olarak uzaktır. Bu yüzden bu parçayla ilgili olarak D seçeneği söylenemez. Bu parça aşağıdaki romanlardan hangisinden alınmıştır? Feride Çalıkuşu adlı romanın ana karakterlerinden bir tanesidir. Diğer karakteri de Kamuran'dır. Dolayısıyla bu parça Çalıkuşu'ndan alındığı için doğru cevap B seçeneğidir. Bu parçanın alındığı yapıtın yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Feride Çalıkuşu adlı romanın ana karakteridir. Çalıkuşu adlı romanı da yazan kişi Reşat Nuri Güntekin'dir. Bu yüzden doğru cevap B şıkkı. Bu parçada sözü edilen eserlerin yazarları aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? Gönül Hanım, Ahmet Hikmet Müftüoğlu'na ait bir eserdir. Öyleyse iki de Ahmet Müftü, Hikmet Müftüoğlu olan kısımları tutacağız. A şıkkı, C şıkkı, D şıkkı ve E şıkkında Ahmet Hikmet Müftüoğlu ile alakalı bir şeyden bahsetmiyor. B şıkkında Ahmet Hikmet Müftüoğlu diyor Gönül Hanım'la ilgili olarak. Evet, Aydemir adlı romanda Müfide Feride'nindir. O yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bazı özellikleri verilen yazara ait eserlerden biridir? Bir arayış içinde olan yazar, romantik aşk serüvenlerine konu olan ilk dönem romanlarında feminist bakış açısında kadının Osmanlı toplumundaki yerini belirlemeye çalışır. Feminist bakış açısı dediğine göre bu eser bir burada bir kadın anlatılıyor. Öyleyse kadın romancılarımız ya da kadın sanatçılarımızdan birini bulacağız. Peki eserlere bakalım. Hüküm Gecesi Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Kan Davası, Ateş Gecesi, Son Sığınak Reşat Nuri Güntekin'e aittir. Ateşten Gömlek ise Halide Edip Adıvar'a aittir. Bu parçada tanıtılan kişi de Halide Edip Adıvar'dır. Dolayısıyla D şıkkında verilen eser de bu parçada tanıtılan yazara aittir. Doğru cevap D.
Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ali Rıza Bey, Yaprak Dökümü adlı romanın ana karakterlerindendir. Öyleyse buna dair bir şeye bakacağız. Anlatıcı ilahi bakış açısına sahiptir. Evet, burada kişinin aklından geçenleri görebiliyoruz. Özenli bir dil, evet. Kahraman iç dünyasına değinilmiştir. İlahi bakış açısı varsa zaten bu da vardır. Tahkiye, yani hikaye etme tekniği kullanılmıştır. Evet. Birinci kişi anlatım. Hayır, burada birinci kişili anlatım yoktur. Ee, ilahi bakış açısı e, vardır. Üçüncü kişili anlatım vardır. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkıdır. Bu parça aşağıdaki romanlardan hangisinden alınmıştır? Ali Rıza Bey Yaprak Dökümü adlı romanın ana karakteridir. Öyleyse doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçanın alındığı romanın yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Ali Rıza Bey Yaprak Dökümü adlı romanın ana karakteridir. Yaprak Dökümü'nü yazan sanatçımız da Reşat Nuri Güntekin'dir. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın yazarına ait bir eser değildir? Ali Rıza Bey, evet, burada verilmiş. Ali Rıza Bey Yaprak Dökümü adlı romanın ana karakteridir. Ee, Yaprak Dökümü'nün yazarı da Reşat Nuri Güntekin'dir. Çalıkuşu, Yeşil Gece, Acımak, Kavak Yelleri Reşat Nuri Güntekin'e aittir. Ankara adlı roman ise Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Dolayısıyla D şıkkındaki eser bu parçada tanıtılan yazara ait bir eser değildir. Doğru cevap D seçeneği. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirilmelidir? Sürgün romanı e, Refik Halit Karay'a aittir. Bir Sürgün romanı ise Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Bunlar bazen karıştırılabiliyor. Evet, Sürgün romanı Refik Halit Karay olduğu için doğru cevabımız C seçeneğidir.